Arkadaşlar, Gereksiz İnceleme'ye hoş geldiniz. Yine bir kutu açılışımız var. Yine Razer ürünü inceliyoruz. İnceleyeceğimiz ürün Razer Hanbo Chroma. 240 mm. Hızlıca bakalım. Kapalı sistem, sessiz çalışır diyor. PWM kontrollü fanlarımız var diyor. RGB ışıklarımız var. Asus Chroma. Fanlar sessiz diyor yine. Pump cap'in pompa kapağında manyetik olduğunu söylüyor. Kutumuzu açalım bakalım içinden ne çıkacak. Burada gösteriyor. Kutunun içerisinde 2 adet Razer Kunai 120 mm fan çıkıyor. Type-C to USB 2 header'a giden kablomuz var. 12 pinlik breakout kablomuz var. Bu kablo hem fanları hem pompayı hem de USB'yi besliyor. Montaj ekipmanlarımız var. Bir adet AMD için, bir adet Intel için mounting plate'imiz var. Zaten üzerinde Intel'e uyumlu olması gereken braketimiz takılı geliyor üzerinde. Kutuyu açtığımız zaman bakıyoruz. Bir adet sticker'ımız çıkıyor. Klasik. Kılavuzumuz çıkıyor. Montaj kılavuzumuz. Açtığımız zaman burada ilk olarak Razer Kunai fanlarımız çıkıyor. 120 mm. 2 adet. Zaten kasamızda bu fanlardan mevcut. 4 adet. Bunlarla beraber sayısı 7'ye çıkacak. Bir kutumuz daha var. Bu kutuyu açıyoruz. Kutumuzun içinden kablolarımız çıkıyor. Bir adet USB-C, USB 2.0 anakart bağlantı kablosu. Bu da breakout kablosu dediğimiz kablo. Buradan SATA güç beslemesi var. Bu pompaya gidiyor bu kısım. Burada anakartımızın CPU fan girişine gidiyor. Burada da fan 1, fan 2 olarak işaretlenmiş. Fan 1, fan 2, fan 3 olarak işaretlenmiş. 3 adet fan takabiliyoruz. Bu Kunai fanları monte etmek için var anladığım kadarıyla. Burada da ARGB girişlerimiz için gördüğünüz gibi 3 pinli ARGB bağlantı aparatımız mevcut. Diğer kutumuzu açalım. Diğer kutumuzu açtığımız zaman İçerisinden bir adet Intel anakartın arkasına bağlamak için gerekli olan levhamız var. Bu ayarlanabilir levha hem Intel hem AMD uyumlu olsun diye gördüğünüz gibi. Bu AMD işlemciler için gerekli olan bağlantı plakası. Vidalarımız, AMD için gerekli olan vidalar, radyatör montaj vidaları, Intel montaj vidaları. Burada da bunlar radyatöre fanları takmak için gerekli olan vidalar. Bunlar da radyatörü kasaya monte etmek için gerekli vidalar ve bunun ismini hatırlayamadım. Türkçe ismi washer olarak geçiyor. Burada da çıkartabilirsem ünitenin kendisi var. Radyatör bayağı hafif. 240 milimlik bir radyatör. Burada seri numarası ve ürün özellikleri yazıyor. Dediğim gibi radyatör hafif. Bu kısmı güzel gözüküyor. Yine daha önceki teorime doğrular bir şekilde aslında tamamen Thermaltake iWater 3.0'a benziyor ürün. Hem bağlantı girişleri olsun hem USB-C girişi olsun. Gerçi bunların hemen hemen hepsi Asetek tarafından üretildiği için şuradaki girişler genellikle standart. Burada ya micro USB oluyor ya USB-C oluyor. Bu da standart bir giriş. Corsair de aynı girişleri kullanıyor. Bakır bir plakamız var. Bakır plakanın altında termal macunumuz var. Plaka yuvarlak. Termal macunu haliyle yuvarlak. Asus'un, MSI'ın ve Corsair'in tercih ettiği ve Arctic Cooling gibi bazı markalar aslında kare veya dikdörtgen tercih ederken Razer burada yuvarlak tercih etmiş. Bunun performansı nasıldır? Hep beraber göreceğiz. Ben de şu anda emin değilim. Ben aslında kare veya dikdörtgen olmasını tercih ederim. Daha geniş yüzey, daha efektif soğutma anlamına geliyor bence. İnceleme videomuz bu kadar. Daha doğrusu kutu açılışı videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.